Neredeyim dedin şu an?
E anaokulundaydım. Umut almaya geldim. Sen demiştin ya bugün çıkışta sizi ben alacağım diye abla. Unuttun herhal.
Ben onu unuttum vallahi Şükran.
E ne yapacağız? E bineyim ben dolmuşla geleyim.
Yok, yok olmaz şimdi bu sıcakta çocukla in bin zor olur. Biz şimdi dur bir dakika düşüneyim. Bir saniye. Ha Volkan bir dakika Şükran bir dakika. Sen adli tıba gideceksin değil mi?
Evet abla. Çıkıyorum birazdan.
Ee, sana zahmet bizim dönüşte çocuğu anaokulundan alıp eve kadar bırakabilir misin? Yolunun üstü hem.
Tabii ki bırakırım. Yolumun üstü olmasa ne olur ki?
Ay aslansın Volkan ya sağ ol valla. Ben sana adresi atacağım.
Tamam.
Şükran'ın telefonunu da atacağım tamam.
Tamam. Tamam abla. Çıkıyorum ben hemen.
Ay sağ ol Volkan sağ ol. Alo Şükran.
Abla? Doğru mu duydum ben? Volkan mı gelecek bizi almaya?
Ha Volkan gelecek. Şimdi zaten yolunun üstü onun. Siz bir yarım saat kadar oyalanın orada.
Umut! Duydun mu abla? Hayallerim gerçek oluyor. Anam nefes alamıyor.
Şükran. Alo Şükran. A- ne oluyor ya? Alo.
Yarım saat dedi. Yarım saat dedi, yarım saat dedi, yarım saat dedi. Ne yapacağım şimdi? Abla! Abla kurbanın olayım bir yardım et.
Ne oldu kızım?
Çok acil abla. Allah rızası için. Buralarda bildiğin bir kuaför var mı?
Allah sana akıl fikir versin Şükran emi. Aa, şey kolay gelsin. Ben Fatoş'un aile kayıtlarını alacaktım.
Sağ olun komiserim.
Türkiye'deki akrabalarının dökümünü sabah istetmiştim.
Tamam, ben hemen getireyim.
Ee, ben de geleyim.
Keşke daha sakin bir zamanda gelseydin Özer. Böyle pek bir şeye benzemedi.
Sizin sakin zamanınız mı var kardeşim? Hele Rıza müdürümün.
<laughs> Yok tabii ya. Ee, işte ama ne bileyim, konu çocuklar olunca biliyorsun. İş, iş olmaktan çıkıyor. Neyse.
Bak sen, kimleri görüyorum.
Aa, Özer müdürüm siz burada hayırdır?
Bırak kızım bu tokalaşmayı falan. Gel sana bir sarılayım. <laughs>
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Hatay Emniyet'ten.
Organize'de Özer müdürümün ekibindeydim.
Üç senedir de bizim ekipte.
Ee, ondan sonra da Rıza Baba tabii efsane olur. Toplarsan bütün fişekleri ekibe, yürürsün tabii kardeşim.
Bak şimdi. <laughs>
Özer, senin bu diline düşeceğimize var ya.
Müdürüm tayin mi var? İstanbul'da mısınız artık?
Yok kızım. Üç aydır İzmir'deyim. Toplantılara geldim. Bir süre buralardayım. Mutlaka oturalım konuşalım.
Elbette tabii tabii ne zaman isterseniz.
Bana müsaade o zaman.
Tamam. Müsaade senin. Görüşelim bak, tamam mı?
Ben uğurlayayım seni hadi. Görüşürüz.
Hadi. Sağ ol.
Nereden nereye?
Deli doludur ama iyidir Özer.
Çok iyidir. Yani sizden iyi olmasın Rıza Baba ama. <laughs>
Rıza Baba, buna bir bakmanız lazım.
Bakalım bakalım. Nerede bizimkiler?
ee,
Geldim ben. Siz ne taraftasınız Şükran?
Heh, şimdi gördüm. Sana da zahmet verdik buraya kadar.
Ne demek? Hadi binin sizi eve bırakayım. Ben de merkeze geçeceğim.
Şey, yalnız Volkan, sana zahmet bizim bir markete uğramamız lazım. Selin ablanın siparişleri var da.
Tamam. Uğrarız. Hadi binin.
Çok iyisin, çok sağ ol. Hadi bin Umut. Bu saatlerde sakin oluyor market. İnsan görerek bilerek alıyor. Kafası karışmıyor.
Doğrudur. Ee, hadi hazır boşken alıp çıkalım bir an evvel. Hadi.
Azıcık kaldı. Meyve sebzelere de bir bakalım şurada.
Ay maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Nasıl da yakışmışsınız birbirinize.
Sağ olun.
Allah ayırmasın.
Amin teyzeciğim, amin.
Ya Şükran, teyze çok yanlış anladı ama.
Olsun. Maşallah dedi, ne dedi? Ben de seni her gördüğümde maşallah diyorum. Kötülüğümden mi?
Yani, ya ne alaka Şükran şimdi ya?
Hadi hadi selfie hadi.
Ne?
Gel gel yanaş yanaş gel. Yanaş şu tarafa. Gel.
Ya burası market.
Gel gel. Hoppala. Haydi.
Ben diğerlerini alıp geleyim.
Ay dur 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 dur.
Ne oldu?
Volkan bir selfie çekelim.
Ya Şükran.
Dur. <laughs> Hadi gel Umut'um gidelim.
Bunlar da son.
Ay sağ ol.
Hadi bana müsaade.
Ay Volkan. Hayatta olmaz. O kadar koşturdu. Bir yorgunluk kahvesi içmeden hayatta bırakmam. Hadi gel, hadi gel, hadi.
Ya, ya yok. Bak gerçekten işler var merkezde.
Kıracak mısın beni?
Şükrancığım, bak bir gören olursa ne der? Bak gerçekten kendimi düşündüğümden değil, sana laf gelmesin. Ha? Hadi ben kaçtım.
Allah'ım. Hem yakışıklı hem asil. Seni doğuran anaya kurban olayım. Ay. İçim bir tuhaf oldu.
Annem yarın kahvaltıya geliyor, unutmadın değil mi?
Aa, yarın mıydı o? Vallahi unuttum.
Ya yorgunuz diyelim, işler yoğun diyelim. Başka zaman gelsin ha?
Yok, ayıp olur. Zaten kızdı bize habersiz evlendik diye.
Ya zaten benim de canım okudu telefonda. Ne yapalım? Yarın gelsin mi?
Gelsin. İdare ederiz bir şekilde. Ne yapalım ya?
Hı, he, gelsin, ne yapalım?
Aa! Nasıl ya? E bu şaka bu herhalde. <laughs> Bu ne?
Eda ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hakikaten nasıl bir kafan var kızım senin? Gülünecek zaman mı şimdi?
Ya ama yani kusura bakmayın da benim sinirim bozuldu. Ya şuna bir bakar mısınız?
Aa, Şükran bu.
Yanındaki de bizim Volkan.
Ne alaka?
Ne oluyor Eda?
Yani bilmiyorum ki, ben de anlamadım.
<laughs> Okuldan eve bırakacaktı çocuğu. O ara mı çektiler acaba?
Ne yazmış altına?
Volki tolkilendim. <laughs> Bugün günlerden volki. <laughs> Tabii yarabbim.
Şahane, süper.
Ne oldu?
Ah be kardeşim. Oğlum sen ne yapmışsın?
Geri zekalı.
Ne?
Aa.
Ne oluyor abi ya?
Görmedin mi sen bunları Volkancığım?
Yüklemiş mi? Hey Allah'ım ya.
Hadi koş.
Alsana şunu.
Ver ver.
Fena bozuldu Hande. Volki tolki ne ya?
Haklı vallahi.
<laughs> Değil mi? Neyse.
Ya Hande ne oluyor?
Ya bırakır mısın?
Ya Hande!
Elini çeker misin?
Dinler misin?
Cin gibi bakıyor maşallah. <laughs>
Öyle, öyle. Nasıl da çabuk büyüyorlar müdürüm. Kaç ayda kocaman oldu.
Ee, demek iyi bakılıyor.
Yani elimizden geldiği kadar.
Biraz zor yoldan ama anne olmuşsun sonunda. Çok sevindim kızım. Allah güzel günlerini göstersin.
İnşallah müdürüm, sağ olun.
Kızım ben uzun lafı pek sevmem bilirsin.
Bilirim müdürüm, bilirim.
İzmir diyorum. Organize şube. Aşağı yukarı buradaki gibi bir özel ekip kuracağım. Emniyet, valilik herkes arkamızda. Bizden beklentileri büyük. İşimiz çok. O yüzden de hata yapma şansımız yok.
Hı hı.
Yani Müdürlerinle de konuşacağım tabii. Ama seni ekibime istiyorum.
Yani bu çok ani oldu müdürüm şimdi.
Bak ben ciddiyim. Hatta ısrarcıyım.
Ama biz şimdi konuştuk müdürüm, çocuk, ev, bakıcı, e, bir düzen kurdum ben burada.
Orada da kurarsın. İzmir'de de büyüyor çocuklar, merak etme.
<laughs> Muhakkak.
Ha, çocuk işin bahanesi ise burada bırakamam dediğin başka birileri varsa, mesela şu Rıza'nın adamı gibi, Mesut muydu adı, iri yarı olan?
Mesut, evet.
Hiç utanma. Ben senin baban sayılırım. Ciddi misiniz? Evlilik mevlilik nedir?
Şimdilik yok öyle bir şey müdürüm. Yani bizim meslekte biraz da sonradan yakalayınca birbirini biraz zor. Bakalım belki ileride.
Koca insanlarsınız. Siz bilirsiniz. Benim istediğim belli. İzmir'e geleceksin. Ekibin başına benim sağ kolum olarak geçeceksin. Düşün taşın. Belki peşinden gelen birileri de olur. Kısmet bu.
Yani ne desem bilemedim müdürüm. Sağ olun.
Sen bir düşün.
Şükran ben geldim.
Hop, aferin. Hoş geldin abla.
Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Umut, mamamı yiyorsun sen. Mamamı yiyorsun sen.
Çay ver abla, içer misin?
İçerim içerim.
Dur getireyim.
Ne yapıyorsun sen ha? Mamamı yiyorsun. Ne yiyorsun sen? Gel birazcık süt içelim. İçelim mi? Gel. İçelim de boyumuz uzasın hadi. Hadi aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım. Hop. Devamını sonra içelim.
Buyur ablam.
Ay yerim seni yemeni. Sağ ol. Aferin sana.
<gasps> Allah'ım. Bu nedir?
Şükran ne oldu?
Vay benim başıma gelen. Ah kısmetsiz Şükran. Ah nasipsiz.
Şükran kızım ne oldu? Delirdi mi? Bir şey söylesene.
Bak abla.
Aa, ne yapmış bunlar böyle ya?
Canıma kastetmişler abla. Canıma.
Aman Şükran abartma Allah aşkına.
Yok ablam yok. Ben kurşun yedim. Canım böyle yanmadı yok.
Sen koş Şükran'ına git. Ben sizin saadetinize mani olmayayım.
Ya! Sen ne dediğini bilmiyorsun Hande. Dur. Bekle. Benim saadetim sensin, tamam mı?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Özür dileriz başkomiserim.
Neden? Ne yapmışız başkomiserim?
Lan dudak dudağa fotoğraf çekip yüklemek ne demek? He? Devlet memurusunuz oğlum siz.
Niye başkomiserim? Devlet memuru öpüşemez mi?
Ee, öpüşür. Öpüşür. Ama böyle koyarsa devlet de gelir onu öper. Silin bunu. Bir daha da görmeyeceğim böyle abuk subuk hareketler. Tamam gidin.
Baş üstüne anlaşıldı.
Baş üstüne anlaşıldı.